Enstitümüz e, müzesinde yer alan e, yaklaşık yüz yıllık e, gelinlikler mevcut. E, hemen arka bölümde görebiliriz. E, tabii ki Samsun bölgemizde mübadiller ya da göçmenler de yer almakta. Gelinliklerin onlara ait olduğunu düşünüyoruz. E, daha çok e, o dönemin, yani o kültürün e, izlerini taşıyan gelinlikler. Bizde daha çok bindallı tarzı ürünler var. Bindallılar üzerinde de yine e, enstitümüzde bağış yapılmış e, gelinlikler mevcut. Enstitümüze dönem dönem e, hibe gelen ürünler olmakta. Biz bu ürünleri kişilerden e, tutanak karşılığında alıyoruz ve ürünün özelliklerini, bağışçısını belirterek müze envanterimize kaydediyoruz. Şu an burada bulunan tüm e, ürünler enstitümüze bağış olarak yapılmıştır. Arşiv çalışması olarak kullanıyoruz biz bu ürünleri aynı zamanda. Ürünler üzerindeki desenlerden, nakışlardan, motiflerden esinlenerek yeni ürünler yapıyoruz ya da ürünlerin replikasını, yani birebir olanlarını çalışıyoruz. Bu şekilde kültür aktarımına katkıda bulunmuş oluyoruz. Aynı zamanda da eserleri güvence altına almış oluyoruz ve korumuş oluyoruz. Bu odada da değişik özellikte kıyafetler var.
Ve tamamı enstitümüze bağış olarak geldi. Özellikle bir tanesi bin dokuz yüz altmışta enstitümüz kurulmuş. E, kuruluş tarihinde e, bize gelen bir doktor beyin eşine özel bir kıyafet tasarlanmış tıp balosunda giymek üzere. E, kıyafet giyildikten sonra da enstitümüze bağış yapıldı. Halen şu an enstitümüzde sergilemekteyiz. Üzerinde pul boncuktan yapılmış nakışlar görülmekte. Demek ki moda takip ediyor. E, bin dokuz yüz altmışta moda olan pul boncuk bugün halen günümüzde pul, e, moda olarak kullanılmakta.